Yavaş yavaş abi, oranın altı hep su boruları yavaş yavaş. Ya su boruları da ne yapacağız oğlum, bulacağız, kalacağız işte. Allah! abao. Kapat kapat kapat. Allah. kapat! kapat kapat! Ay! Kork! Kapa kapa! Allah. Çık çık çık! çık, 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 çık. Ne kanalizasyonu ya? Ben içtim biraz bildiğin çeşme suyu. İstiyorsan gel kokla. Ay yok be ne koklayacağım be. Ferdi ama yavaş ol dedik sana ya dedik bunu. Bahadır'cığım ne yapalım? Akacak su burada durmuyor işte. Ya e, bizim sular da gittiyse? Ee, bizimki akıyordur depo var bize. Ya Carlos bir işimize normal başlasın be. Abi yerin altında bir boru varsa o patlar yapacak bir şey yok. Yattırırız abi <laughs> iş bitince. Hadi yaklaştık çocuklar hissediyorum yaklaştık hadi. Ben de abi Hadi, hadi, hissediyor. hadi ben bakayım. E, tamam sen gözlemci ol orada. Hayati neredesin? Bak Şehriman ablanın yaptığı macun aynından yaptım seni bekliyorum. Ya Cemileciğim gideyim öncesinde batılılar gibi yapıp bir duş alayım dedim. Ama olmuyor. 2014 İstanbul'unda şehrin göbeğinde bir anda sular kesiliyor. Bak kafan kopuklu kaldı. Duşa hiç gerek yok Hayati. Kaldı ki biz batılı da değiliz. Böyle köpüklü de olur sende. Ya Cemileciğim olmuyor işte. Bak bu ilahi bir işaret. Yani demek ki seninle ben ıssız bir adaya düşsek gene olmayacak. Hem Hayatecik de çok sıkıştı ablası. Ne yapsak? Nevizadelere gidelim. Hii, kandemir diyorsun yani. Tabii, onların su deposu var ya. <laughs> onlar elitistler ya, zenginler ya onlar. Kaymak tabakalar ya onlar. Her şey onlarda tabii. Haydi gidelim, onların evinin içine edelim Cemile. Haydi. sileceği zaman mı şimdi tam bulaşıkları yıkacaktım. Hepsi dağ gibi beni bekliyor. Kokacaklar vallahi. E yerleri silmedik, tuvaletleri olmadık. Vallahi kokacağız maşuka. Abartma yenge, abartma. Senin bulaşıklarına ne olacak? Asıl sorun tuvaleti ne yapacağız? Benim çişim geldi çünkü. Ha senin çişin geldi. Kız ben ne diyorum sen ne diyorsun? Kalk damacanayla su dök bari de şunların artıklarını attıralım kokmasın. Kokak. Kandemirlerde su var mı acaba? Onlara gidelim. Kız ben onlarda depo var diye biliyorum. E bir gidip bakalım ne yapacağız? Başka çaremiz yok. Hadi kızlar açın çuvalın ağzını. Şu toprağı çıkartmadan burada çalışamayız. Nasıl çıkaracağız o çuvalları buradan? Ya Bahadır bilgisayar gibisin oğlum. Sürekli uyarı veriyorsun ya. Biraz çalış yardım et bize. Arkadaşlar bu hayati çuvalları görürse... ...durumu hemen ayıkır size söyleyeyim. Bana bak, şuradan bir altın çıksın, o Hayati'yi var ya, resmen evine bağlarım, evine. Ya şuradan altın çıksın da, yemişim Hayati'yi, her türlü yalan bulunur. Ver kızan. Al, bunu, taşıyalım. Hop! Hop! <laughs> Oğlum adam, halı taşıyamayan adam, onu nasıl taşısın ya? Sen çıkar, sen. Sana da al çalış diyeceğim, beceremeyeceğim, Yarın. Sen aslansın, kaplansın, yaparsın bir Ver abi, ver abi, biz az bahçe belirlemedik. Yürü be! Ya kuzen benim belimde fıtığı mı var da ben böyle baksana sağa sola yalpalaya yalpalaya yürüyorum. Bir şey olmaz sana, bir şey olmaz. Tövbe bismillah. Dur oğlum, geldik, geldik. Aa, hayırdır Hayat abi? Ne işiniz var sizin burada? Ya şimdi bizim evde sular kesildi de çok kötü, fena sıkışık durumdayız. Ya ya bir yol verin ya. Nevizade'nin evladları. Dur. Tamam, girin girin. Tabi o kadar sıkışmışsınız Hatice de komşu komşunun şeyine muhtaç gidin abi. E tabi tabi siz ne oldu böyle bir süt dökmüş kedi gibi masum masum bakıyorsunuz. Hayırdır ne var o çuvallarda? Ne olacak bizim çuvalda ya Hayat abi? Allah Allah abi sen baksana girsene tuvaletine. Ya Carlos'cum ben normalde kullanan adamım. Yani senin şimdi elinde çuvallarla görüp mü kullanmayacağım? Ne var o çuvalda? Torpak mı var? Torpak mı? Aa, niye? Ya sebze ekiyoruz, meyve ekiyoruz. Sen ne yapacaksın bizim toprağımıza Hayat abi? Altınları mı buldunuz diyor. Sen. Dur bakacağım. Ya altınla yatıp altınla mı kalkıyorsun sen? Hayat abi ne altını ya? Allah Allah. Hayat abiciğim, bak bu yaptığın haneye tecavüz, çuvala taciz. Lütfen girer misin tuvaletine ya? Ya dur, bak bakacağım çuvala, bakacağım ama Hayati'ciğin dikine gitmem gerekiyor. Siz gene Hayati'ciye dua edin, var ya. Yoksa kesin bu sefer çözmüştüm sizi. Kesin nevizadeler, gözünüzü torpak doyursun sizin inşallah. Hadi gidelim de doğum tez ekelim kardeşim. Ne kadar garip garip işlerle uğraşıyoruz acaba ya? Hıyar ekelim, hıyar, hıyar. Kandemir. Kandemir. Oy. Hayat geldi, sesini duyuyorum. Ama ne iş var burada? Ne iş olacak ki hayatının burada? Kan demir, kan demir. <laughs> Çıktım acaba, tuvaletten. Bu çıkar mı oğlum? Bunun için bedava tuvalet hamamdan tatlı. Aman aman odaya girmesin de. Ne oluyor oğlum? Abi sessiz Hayati tuvalette. Hayati mi? Niye kendi evinde girmiyor oğlum? Abi sular kesilmiş sular. Kandemir sesin yakından geliyor. Ya acaba cimrilikten yiyip yiyip... Hayat abi çok merak ediyorum ya. We'll benim de girmem lazım. Ya sen bana gelip kaldın da 15 dakika oturdun. Gazeteyi ekler ne kadar okudun kandemi? Oğlum bu çıkmıyor tuvaletten ya. Ay Gandhi sen niye açıyorsun? Kapı hastasız. Cici yavrularımız bizim nerede? Ya biraz hareket edeyim dedim de. Ay bizim halimiz hali hiç <laughs> bakma kandem. Evde sular kesik. Sıkıştık dişimiz de geldi. Hadi be. Vallahi kuzum, kusura bakma. Su küçüğü diş büyüğü ben gidiyorum. Şişimi zor tutuyorum ya Kandi. Yardımcı olsana. <laughs> ya Kandemir ayıp ama kapıyı mı zorluyorsun? Ay ay hadi be ben çektim bak. Ne olur çık. Vallahi ben bırakacağım şimdi buraları çok geçti bende. Şehriban ablam ne yapıyorsun? Yara yani, bizde sular kesildi. Çok sıkıştım bak şimdi yapacağım altıma. Gel gel geç. Tuvalette bile rahat yok insana ya. Sen ne yapıyorsun burada be? Ya Kandemir benim de komşum değil mi? Tuvaletini ben de kullanabilirim yani. Ayrıca hala en güzel ben söylüyorum. Kandemir, Kandemir. Ne Kandemir? O kan... Ay çok kötüyüm, altıma yapacağım galiba. Hadi be yenge. Sen ne duruyorsun orada ya? Ben hiç duruyorum maşke. Ya Annemir Beyciğim, size şunu soracağım. Sizin çocuklar az önce buradan iki çuval torpakla geçtiler de... ...neler karıştırıyorsunuz siz gene? Ya Hayati Bey, bir gider misiniz? Vallahi sinirim bozuluyor ya. Yani adımlar tiksin sizin yüzünüzden ya. Ya şimdi iki çuval torpak, şehri yıllarının sular kesik, bizim sular kesik. Normalde bir insan bağlantıyı kurar. Ben eve gidip bir düşüneyim. Güle güle, güle güle. Oh! Oh! oh. oh Vallahi yaren, suların kesilmesi mahvetti kızım bizi. Derya nerede? Sen ne yapıyorsun orada? İyi hiç ablam, ben burada böyle duruyorum zaten. Yani demek de sular da kesildi. Derya hamşırdı Derya. Derya'nın sesi kızı. Yo, Maşka mı? Ma Maşka'dan geldi, ben de duydum şimdi. <laughs> e kız bu da mı Maşka değil, vakla değil ya. Oh, Allah Allah, karsı bu ses. Siz benden bir şey mi saklıyorsunuz, ne saklıyorsunuz orada da? Niye açmıyorsunuz kapıyı yara? Dünürden saklanır mı böyle şey? Ay kötü bir şey mi oldu, bana mı söylemiyorsunuz ha? Niye be kötüsü, niye? Yok ki kötü şeyler dünyada. Her şey çok yanında ablam. Oh. Ve çok rahatladım. Çok zararlı biliyor musun kendi böyle gelince yapmamak. Abi hani, izinize biraz dinleneyim yukarıda şey yapayım. Vallahi kendi bir sizde bir haller var. İyi misiniz siz? İyi iyiyim, iyiyim, çok iyiyim ben, çok iyi. İyiyiz, iyiyiz, çok iyiyiz. Hadi ablam gidelim. Hadi. Vallahi yaşıyor. kaptım. Ben de şifayı kendimce kaptım. Hadi. Ay iyi bak ki kendinize bak zencefil falan için kız havalar soğuk. Tabii, tabii, tabii. Abi o hapşırımı çok kötü yaptım, pardon. Ya siz gene ne işler çevir? acaba? Yok sebze ekiyorlarmış da, yok bahçeye bilmem ne yapıyorlarmış da. Allah Allah! Altınları mı buldunuz acaba siz? Ne? Kaç zamandır dilimde ama yakında bu işi çözeceğim. Hande <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul yedi tepe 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 İstanbul içi beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?